Boykot kelime anlamı olarak bir amacı gerçekleştirmek için amaç ile ilgili işletme, kurum, ülke ya da politik unsurları baskı altına almaktır. Son zamanlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı çağrılardaki boykotu biz tüketim boykotu ya da ekonomik boykot olarak değerlendiriyoruz. Yurt içinde yerli işletmelerin siyasi görüş farklılığı sebebiyle boykota alınması çok tehlikeli bir sosyal ayrımcılığa sebep olabilir. Özellikle ilerleyen süreçlerde boykot derinleşerek mahallelere bile yansıyabilir. Mahallelerde o bakkal şu görüşten, bu bakkal şu görüşten diye bir ayrımcılığa insanlar gidebilir. Bu durum ülkenin milli bütünlüğü açısından ciddi bir tehlike ortaya çıkartabilir. iki Nisan tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tarafından e, insanların katılımı, katılımı için çağrıda bulunan boykotu anlamak çok mümkün değil. Bir ülkenin ekonomisinin yavaşlatılması hiçbir tarafa fayda sağlamaz. Bunu istemenin de anlaşılır olduğunu düşünmüyorum. Bir ülkede esnaf, üretici, sanayici her görüşten insan bulunmakta. iki Nisan boykotu, boykotu tüm tarafları olumsuz etkileyecek bir boykot olarak değerlendirilebilir. Üretici ve esnafın yanı sıra boykotun emek piyasaları tarafından da bir yansıması olacaktır. Emek piyasası türetilmiş talebe dayalı bir piyasadır. Yani mal ve hizmet üretimi ile emek talebi arasında doğrusal bir ilişki vardır. Mal ve hizmet üretimi durursa emeğe olan talep, yani çalışan olan talep azalır. Özellikle emek savunuculuğunu yapanların bu boykot çağrısında bulunmaları gerçekten anlaşılır gibi değil. Tüm bunlar dikkate alınmadan iki Nisan boykotunun demokratik hak gömleği ile pazarlanmaya çalışılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Tüm bunları Türk ekonomisine yapılmış bir darbe, suikast veya sabotaj olarak değerlendiriyorum. Binbir emekle köyünde ürettiği ürünü bayram sonrasında getirip pazarda satmak için saatlerini harcayan, saatlerce bekleyen amcaların, teyzelerin hakkını bu boykot çağrısını yapan kişiler ödeyemeyecekler diye düşünüyorum. Özetle ifade edebiliriz ki bir ülkede siyasi görüş farklılığıyla işletmelere, markalara, kurumlara veya ekonominin tamamına genel olarak boykot çağrısında bulunmak sosyal ayrımcılık fitilini ateşleyebilir diyebiliriz. Boykotun ülke ekonomisine mutlaka ciddi zararları olacaktır. Bunu rakam bazında söylemesek bile ekonomi artık davranışsal bir zemine oturdu Türkiye'de. İnsanların davranışlarını değiştirecek ve sosyal ayrımcılığa sebep olacaktır. Bakın belki de ekonomik zarardan çok insanların sosyal ayrımcılığa uğraması, yani söylemek istediğim farklı siyasi görüşlere göre insanların davranış sergilemesinin daha tehlikeli olduğunu ifade edebiliriz. Yerli ürünlere karşı yapılan boykotları anlamak çok mümkün değil.
Çünkü bir ülkede üretilen mal ve hizmet o ülkenin değeridir. Bunu kim üretirse üretsin, hangi görüşten olursa olsun bu ürünlere karşı yapılan e, boykot kararı veya uygulanan boykot kararının çok doğru olmadığını, hiç doğru olmadığını ifade edebiliriz. Yani bunu isteyebilmek için bu ülkenin milletine düşman olmak gerekir. Ben bu durumun e, umarım Cumhuriyet Halk Partisi tarafından uzatılmayacağını umut ediyorum. E, bu şekilde uzatılırsa eğer karşı blokta yer alan insanlar da aynı şekilde davranış sergilemeye başlayacaklardır. Maalesef ülkenin ekonomisi ve sosyal siyasi e, durum açısından sıkıntılı bir sürecin e, fitilini ateşler diye söyleyebilirim.